Bu sızıntı oldukça ciddi bir şeye benziyor. Merak etme, kapı kolunu tamir ederken sızıntının da icabına bakarım.
Oh, teşekkür ederim Mike. Burayı sana bırakabilir miyim? Gidip bu akşam karaoke partisinde Jefferson itfaiye aracı şarkısını söyleyebilir miyim diye Trevor'a sormak istiyorum.
<laughs> Elbette Bronwyn. Ben de şarkımı söylemeyi dört gözle bekliyorum. Ee, Bronwyn, şu arkandaki kovayı alabilir misin? Evet, işte onu. İçeride kalmamam için onu kapıyı engelleyecek şekilde koyar mısın lütfen? Evet, kapı kolunu sonra tamir edebilirim.
İşte bu kadar.
Teşekkür ederim. La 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 la. Uuu, bu ritim çok hoşuma gitti. Hu, ha, şarkımı çalışırken sızıntıyı tamir edebilirim. Hem de aynı anda. <laughs> Uuu, kapı kolunu da unutmamam gerekiyor. Aa, olamaz. Az önce sızıntı mı demiştim?
Söylemek istediğim şarkının adını hatırlamaya çalışıyorum. Sanırım içinde patates kelimesi geçiyordu.
Patateslerle ilgili hiç şarkı bilmiyorum.
Ya da belki de söylenenin adıydı. Hmm. Hmm.
Uh, e, e, lastik tıpamı bulamıyorum. E, buralarda bir yerdeydi. Uh, ah, ha, ah. Uh. İşte. Pekala. Şu kapı kolu. Acaba tornavidam nerede? Hmm, bu gümbürdeme sesi de nereden geliyor? Oo, oh, tıpa işe yaramadı mı? Evet. Peki ama şimdi ne yapacağım? <laughs> Oo, e, e, buldum. Ana vanadan suyu kapatmam gerekiyor. Evet, e, bakalım borunun vanası nerede? Oo, oo, su vanası üst kattaymış. E, buldum. Boruyu bantla yapıştıracağım. Olamaz. Bantı elimden çıkartamıyorum. Suyu boşaltmak için şu kovayı kullanabilirim. Oo, olamaz. Kapı kolunu daha önce tamir etmem gerekiyordu. Şimdi burada mahsur kaldım.
Bırakın da Memura biraz yer açın lütfen. Norman Price. <laughs> Tahmin etmiştim.
Merhaba itfaiye memuru Steele.
Lütfen oğluma yardım edin.
Sizce onu oradan kurtarabilecek misiniz?
E, geri çekilin biraz, bana biraz yer açın lütfen. Bu bana bir seferinde kafasını çiftlik kapısına sıkıştıran çocuğu hatırlattı. Tabii onun kafası daha çok böyle sıkışmıştı. U, a, u, e, u, olamaz. Hayır, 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 hayır. Yardım edin. Sıkıştım sanırım. Evet, çıkarın beni. Oh, ah, ah, yavaş. Hayır, dokunma. Ne yapıyorsun?
Kulakları yüzünden gördünüz mü? Benimkilerden bile daha büyük.
Oh, ama bu saçmalık. Gerçekten yardıma ihtiyacımız var.
It's been a bad, bad day from the moment I awoke. I lost my hat, tripped over my cat, and then my leg got broke.
Ne? İtfaiye memuru Steele de kafasını parmaklıkların arasına sıkıştırmış ama... Ama... Ama Sam'le Penny henüz dönmediler. Burada sadece ben varım ve hiçbir şey yapamam. Yoksa yapabilir miyim? Başı dertte olan insanlar var. Bir şeyler yapmak zorundayım.
Nina, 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 Nina.
Ha, bakayım.
Aa, bu Elvis.
Cridlington mı?
Görev için buradayım ve harekete geçmeye hazırım.
Oo, en sonunda.
Endişelenmeyin. Birazdan sizi oradan çıkaracağım. Trevor, bana büyük penseyi getirir misin? Venüs'ün arka tarafında.
Oh, tamam Elvis.
Ta o. Önce kadınlar ve çocuklar.
Oh, benim küçük bebeğim. Oradan kurtuldu.
Ee, şimdi de beni annemden kurtarmanı istiyorum Elvis.
Ah evet, harika. İşte bu kadar, evet. Ee, bu olay ikimizin arasında kalsın, olur mu Cridlington?
Anlaşıldı itfaiye memuru Steele.
Her şey yolunda mı?
Oh evet. Her şey yolunda. Elvis sayesinde.
O bir kahraman Sam. Muhteşem bir itfaiyeci.
Kuzusunu da.
<laughs> Sürüsünün peşindeki bir çoban gibisin Norman. Tek eksiğin bir çoban köpeği.
Ah evet. Çoban köpeklerine bayılırım.
Norman, iyi bir çoban her zaman kapıyı arkasından kapatır. Koyunlarının yola kaçmasını istemezsin değil mi?
Merak etme. Ben ne yaptığımı biliyorum.
Bir şişe. Lütfen Dilis.
Bir şişe ne?
Süt. Affedersin, hıçkırık tuttu da. Sabahtan beri durmadan hıçkırıyorum ve bir türlü bundan kurtulamadım.
Hıçkırığın yalnızca bir tek çaresi vardır ve o da büyük bir korkudur.
Oo, seni hıçkırıktan nasıl kurtaracağımı biliyorum. İzin verir misin Elvis?
Teşekkür ederim Dilis. Teşekkür ederim. Bu kadar yeter. Dur. Ah, bu inanılmaz. Sonunda geçti.
Her zaman işe yarar.
Sağ ol Dilis. Olamaz.
Eh, sence de ben iyi bir çoban değil miyim Wooly? Bu evet mi yoksa hayır mı? Özür dilerim ama koyunca bilmiyorum. Ah! Dur! Geri dön! Yola dikkat et! Ah! Trevor haklıymış. Eğer bir çoban köpeğim olsaydı kaçmaya yeltenemezdin. Hey! Aklıma bir fikir geldi. Yoksa bu yeni bir tür eğitim mi?
<laughs> Hayır. Elvis hıçkırığından kurtulmaya çalışıyor.
<laughs> Hmm. Ee, Sam, Radar'ın harika bir kurtarma köpeği olduğunu biliyorum. Ama çok iyi bir çoban köpeği olabileceğine de eminim ben.
Radar yalnızca kurtarma köpeği olmak için eğitim aldı Norman.
Ah, Radar'ın her şeyi yapabileceğinden eminim. O kadar akıllı bir köpek ki. Evet, işe yaradı mı?
Evet. Bu harika oldu. Sağ ol Sam.
Merak ediyordum da, acaba Radar'ı yürüyüşe çıkarabilir miyim?
Pekala Norman. Eminim o da buna bayılır. Trafiğin olduğu yerlerde tasmasını sakın elinden bırakma.
Merak etme, ona göz kulak olabilirim. Sonra görüşürüz.
Ha. Olamaz.
Merhaba Mandy.
Oh, denizde acil durum mu var? Ah, yine Jones ailesi.
Jones ailesinin başı yine dertte. Charlie'nin teknesinde mahsur kalmışlar. Hemen harekete geç Penny.
Bunun üstesinden gelecek kadar iyi görünmüyorsun Penny. Onun yerine ben gidebilir miyim efendim?
Üzgünüm Cridlington ama burada uzman olan kişi Penny. Neptün'ü de yanına alması gerek.
Bak, bu ilgilendiğim son acil durum olacak. Sonra doğruca eve gideceğim.
Peki.
Merkezi hiç bu kadar yoğun görmemiştim. Durum iyi değil radar. Burada bir dakika daha kalamayacağım.
Bunu yapabilirsin Penny. Bunu yapabilirsin. Bunu yapabilirsin. Apşi! Bu hiç iyi değil. Herkesin hayatını tehlikeye atıyorum. Gerçekten çok üzgünüm efendim ama bu olayla başa çıkamayacak kadar hasta hissediyorum. Hemen Sam'i çağırmak zorundasınız efendim.
Tamam Penny, olduğun yerden kıpırdama sakın. Hemen yardım gönderiyorum. Elvis, Tom'a helikopterle sahil kıyısına gelmesini söyle. Ben de hemen Sam'e haber vereyim.
Anlaşıldı efendim.
Sam!
Evet efendim.
Ay ay! Oh, harika, ne kadar hızlısın.
Sizden görev için emir bekliyorum efendim. Acil durum nedir?
Neden Neptün buraya gelmiyor?
Bir terslik var.
Neyin var Penny? Yaralandın mı?
Hayır ama sanırım ateşim çıktı.
Hmm. Önce seni buradan götürmeliyiz. Gecikme için özür dileriz. Penny kendini kötü hissetti.
Peki iyileşecek mi?
Yakında bir şey kalmaz. Önce pervaneyi kurtaracağım. Ardından sizi halatla kıyıya kadar çekeceğim.